Bolu'nun Seben ilçesine ait asma yapraklar toplanarak pazar tezgahlarında yerini aldı. Seben yaprağının fiyatı ise dikkat çekti. Bolu'da her pazartesi günü İhsaniye Mahallesi'nde kurulan pazarda İzmir, Manisa ve Seben asma yaprakları tezgahlarda yerini alıyor. İzmir ve Manisa asma yaprağı tezgahlarda 6. haftasında 125, 150, 200 lira arasında satılırken, Seben yaprağı ise 2. haftasında 250-300 lira arasında satılıyor. 25 yıldır pazarcılık işiyle uğraşan esnaf Veysel Kaplan, 2 gün önce gelen İzmir ve Manisa asma yaprağını 125-150 lira arasında tezgaha koyduğunu dile getirdi. İzmir ve Manisa asma yaprağı satan Leyla Kavuncu, vatandaşların talebinin olduğunu dile getirerek.
19 senede yapıyorum ben. Bu hafta 6. haftası. Fiyatla onda 200'e satıyorduk. Sonra 180'e düştü. Şimdi 150'ye düştü yavrum. Şükür. Allah da çok bereket versin. İyi yavrum. Yavrum bir iki hafta daha sürer. Ondan gelir herhalde biter yani. O taraf biter, burala başlar. Çünkü ora erken başladığı için bura 1,5 ay oluyor burayı başlayalı. Ama şimdi